Of, neredeyim ben ya? O ses de ne? Eve hırsız mı girdi ya? Ha? Eve hırsız mı girdi? Evi yeni aldık, hırsızla uğraşacağız bir de ya. Şu işe bak. Kedi falan mı girdi lan yedinci kata? Galiba televizyon sesini açık bırakmışım, ondan geliyor. Of, şunu bir kapatsam iyi olacak. Of, bu nasıl kapanıyor? Böyle galiba. Lan kapatamadık da televizyonu. Kapan lan televizyon. Her neyse açık kalsın ya. Şu Kaan ne yapıyor? Aa, biri bana mesaj atmış. Han birazdan evine geleceğim. Sevgili öldürenlere izini buldum. Sevgilimi öldürenlerin izini mi bulmuş? Kaan bir an önce gelsen çok iyi olur çünkü sabırsızlanıyorum şu anda. Hadi Kaan artık gel. Ben de şurada eşyalarımı hazırlayayım. Hadi Kaan. Hadi. Kaan. Evet. Şimdi bakalım Kaan gelmiş mi? Oh. He.
Ey adamım, aşağıda resmen ağaç oldum ya. Niye açmıyorsun kapıyı?
Kusura bakma dostum. Oyuna dalmışım.
Oyuna mı dalmışsın? Sana attığım mesajı görmedin mi adamım?
Sana bana attığın mesajı gördüm.
Ne kadar önemli olduğunu bilmiyor musun?
Ne kadar önemli olduğunu da biliyorum. Ama o, o kadar uzun zamandır bekledim ki silahlarımı ayarlıyordum.
Peki niye o zaman bakmadın?
Benim oyun oynamam, silahlarımla ilgilenmem. Bilmiyor musun ahbap?
O zaman hazırsın demektir adamım.
Gel beni takip et. Her şeyi hazırladım.
Tamam, o zaman çıkalım hadi.
Gel. Gel şuradan silahları al. Lan kapıdan giremiyorum.
<laughs> Ne- Nerede silahların?
Heh. İşte bak burada kurşunlar. Şuradan kurşunları al.
Oo, senin odanda böyle gizli şeyler olduğunu bilmiyordum adamım.
Ben biliyordum adamı. Hazır mısın?
Hazırım, hadi çıkalım.
Tamam ahbap. Neredeymiş bakalım bu adamlar? Kimmiş? Neyin nesiymiş? Bana söyle.
Gideceğimiz yer oldukça tehlikeli. Öncelikle bunu söylemem lazım sana. Gel arabama atla.
Oo.
Nasıl, yeni arabamı beğendin mi?
Nereden aldın bu fıstığı?
Vallahi buna tam yirmi bin dolar saydım adamım.
Az saymışsın.
<laughs> Müzik müzik yok ama <laughs> açayım mı bir müzik?
Olsun ya. Yok ben ayarlarım.
Tamam.
Sen devam et.
Telefonundan açsan.
Tamam açacağım.
Adamım önce yeri belirleyeyim G P S'ten.
Tamam.
Ondan sonra yolumuza devam edelim. Sen sağa sola dikkat et. Bu gece çok tehlikeli şeyler olacak.
Tamam ahbap.
Şöyle haritadan yer belirleyeyim.
Belirledin mi yeri?
Evet belirledim adamım, atla.
Hadi gidelim.
<laughs> Ha, kendi arabanı almışsın.
Tabii ki de dostum.
O zaman takip et. Geliyor musun?
Geliyorum bro. Burası mı?
Evet adam, burası.
Bekle bakalım.
Kapıdakileri görüyor musun?
Bekle. Şurada bir izleyici adam var. Sen kimi izlediğini zannediyorsun lan? Ha?
Olsan bize gözdağı verdi.
Abi içeridekilere haber verecekmiş. Neredesin bro?
Abi oradaki iki adamı görüyor musun?
İkisi de bende, bırak. Sen kimin adına çalışıyorsun lan? Bro, yaşlı yaşlı sağlam çıktı.
Ne yapıyorsun? Adamım ikisini de dövdün.
Fazla işinize karışmayın. Sinirimi bozmayın benim. Kaan bu salak takıldı.
Adamım. Adamım. Çabuk, polisler gelecek.
Neredeler bro?
Çıkmamız lazım buradan.
E diğer adamlar nerede?
Diğerlerini göstereceğim sana. Devam etmeliyiz.
Tamam bro.
Bunlar sadece bir, bir bölümüydü mafyanın.
Şuna bak, her şey bitti, bir de mafyayla uğraşıyoruz.
Takip et adamım.
Pe- peşindeyim ahbap, devam et.
Götüreceğim seni bir yere.
Aynasızlar. Daha da hızlan.
Arkandaki adamı görüyor musun?
Oh.
Dostum. Bu pislik bizi öldürebilir.
Dikkat et.
Hadi koş, yakalayalım onu.
Bomba atıyor.
Allah kahretsin. Aynasızlar yine geldi.
Bro temizledim.
Çabuk.
Araca bin, araca bin.
Aman tanrım.
Oh! Ne yapıyorsun sen?
Aracı atla hemen.
Araç yok olacak, çabuk. Kaan.
Aracı atla hemen. Buradan uzaklaşalım, sonra bineceğim. Hadi. Polisler peşimde adamım. Peşimdeler. Yardıma ihtiyacım var.
Atla şuna, atla şuna.
Atlıyorum.
Hadi ahbap bin.
Hadi devam et.
Buradan yalnızca bu bizi çıkartabilir. Oğlum ne yapıyorsun manyak?
Hepsini öldüreceğim.
Saklan, saklan, çabuk saklan.
Allah kahretsin.
Benzin bitti.
Kahretsin.
Çabuk izimizi ka- kaybettirelim. Denize kaç, denize kaç. Yapma bunu adamım, yapma bunu.
Tamam adamım, kaçıyorum.
Yerimizi gösterdin.
Elimden geleni yapıyorum. Farkında mısın?
Dostum denize dedim sana, denize.
Arkandayım adamım.
Bu saatte girmek biraz üşütecek ama yapacak başka bir şey yok.
Oo, bayağı soğukmuş.
Oo, bir de bana sor. Ahbap çoraplarıma kadar ıslandım.
Ben de adamım.
Dostum diğer adamlar nerede?
Öldürdüğümüz kişiler sadece listeden iki kişiydi. Haberin olsun.
Gereksiz öldürdüklerim var ha.
Daha henüz önümüzde önümüzde yirmi kişi daha var adamım.
Bro peşimizde tren var. Tren değil lan bu şey, gemi. Dikkat et, dikkat et, dikkat et.
Sahil güvenlik adamım.
Aynen.
Sanırım beni bıraktılar.
Gel bro. Beni tarıyor. Eğilerek gel. Dikkat et.
Polisler beni bıraktı adamım. Seni to- kovalıyorlar mı?
Evet. Birazdan bırakırlar. Nereye gidiyoruz şimdi?
Polisler peşinde mi hala?
Çok değil. Hey dostum, ne yapıyorsun?
Önüme çıktı. Oğuz.
Efendim?
Gideceğimiz yere hazır mısın?
Hazırım. Peşindeyim.
Burası biraz zor olacak. Haberin olsun.
Zorlara alıştım dostum ben. Kız arkadaşımı kaybettiğim zaman.
İşte burası adam.
Burası mı?
Evet.
Neredeler peki?
Tatucuyu görüyor musun? Dövmeci.
Görüyorum.
O adamı öldürmemiz lazım.
Kapıyı aç ahbap. Kapıyı aç. Çık bro.
Öldürdü mü?
Klasik bir şey.
Ölmüş. Hadi kaçalım.
Öldü.
Hadi adamım bas bas.
Bro, bir yerde buluşuruz. Kendine iyi bak.
Tamamdır, ayrılıyoruz. Oğuzhan.
Efendim ahbap.
Oh, sonunda polisleri atlatmışsın.
Aynen, arabanın durumuna baksana.
Ohohoho, haline bak.
Tekerleri bile patladı dostum. Zar zor geldim.
Abi bu arada buldum.
Neredeymiş?
En son Striptease kulübünde görülmüş. Gidiyor muyuz?
Gidiyoruz bro. Hepsini temizleyeceğiz.
Onu emin, emin misin ama bak bundan?
Abi bu gece bayağı kişi öldü.
Bu intikamı almaya hazır mısın?
Hazırım. Yıllardır bu anı bekliyorum. Kimseye acım, kimseye acımanı istemiyorum.
Ah, ahbap orada biri var. Onu koruyanlardan biri olabilir.
Biri varsa birazdan yok olacak biri.
Hazır mısın?
Hazırım.
Şu pisliği öldürelim hadi.
Bro bekle. Arabalarını patlatmalıyız. Tekerlerini patlatsana, rahat gidemesinler.
Bro şu bana ateş ediyor.
Öldürdüm.
Tamamdır. Hazır, hazırım.
Hazır mısın içeri girmeye? O pislik içeride olabilir.
Sen hazır mısın? Kapıyı aralasana. Koruyucu, koruyacağım seni.
Var mı kimse?
Var. Kaçıyorlar.
Biri çıkıyor. İçeriden kimseye çıkarmamamız lazım.
Vur.
Oğuzhan hepsini öldür. Bunların hepsi aynı onların adamı. Oğuz içeride biri var.
Geberin siz aşağılık pislikler. Bro hangisi?
Bilmiyorum. Hepsini öldür.
Bro kaçıyorlar.
Hepsi onların adamı. Pislik herifler.
Bro.
Efendim.
Hangisi? Seç hangisi?
İşte orada.
Hangisi? Bro hangisi?
Dostum. İşte bu zenci olan.
Yıllardır neden bunu bana yapıyorsun?
Zenci kel olan.
Hayır. Bu anın bitmesini istemiyorum.
Dostum polisler geldi.
Aa! Bro. Bro bana ne oldu?
Oğuzhan iyi misin?
Bro hiç de iyi değilim. <coughs> Ah.
Polisler geldikten sonra seni oradan zor çıkardım adamım.
Ah, bro öldü mü?
Üzgünüm. Polisler hala arkamızda. Olabilirler. Dostum.
Bro öldü mü? Onun cevabını ver.
Dostum bilmiyorum onu vurdun ama. Öldü mü bilmiyorum. Kalkıp yürümüş de olabilir. Yaralanmış da olabilir.
Beni eve götür.
Polisler geldikten sonra sadece seni kaçırdım oradan.
Tamam beni eve götür bro. Sağ ol. Ah.
Tamam, haritadan belirlersen götüreceğim.
Tamam belirliyorum şimdi. Gördün mü?
Gördüm dostum.
Tamam dostum, uzun bir yolumuz var. Ah.
En azından polislerden kurtulduk.
Bro ölmeli. Yıllardır ben bu acıyı çekiyorum. Onu bu şekilde bırakamam dostum.
Dostum. Dostum öldüreceğiz merak etme.
Ah. Sana güveniyorum.
Bir gün öldüreceğiz.
Ah, ölmüş olmalıydı. Polisler de tam zamanında oradaydı.
Evet resmen onu korudular.
Önüme çıkan herkesi yok edeceğime söz vermiştim. Beni çıkarttığın için çok teşekkür ederim ahbap.
Dostum sorun değil. Sonunda kurtulduk ya. Ama çok yaralandın.
Aynen öyle. Gö- görüşüm biraz kötü bro. Çok iyi göremiyorum.
Başından darbe almıştın.
Ah.
Seni iyileştirmemiz lazım adamım. Hastaneye mi götüreyim?
Hayır. Eve gidip biraz dinlenmek istiyorum bro. Düzelirim.
Peki adamım. Seni eve bırakacağım.
Tamam, istiyorsan sen de gel.
Dostum seni burada bırakayım. Ben de eve gideyim. Polislere fazla görünmemem lazım.
Sağ ol bro. Kendine iyi bak.
Sen de kendine iyi bak adamım. Biraz uzakta indirdim, kusura bakma.
Gör...
<laughs>
Senin alışkanlığın bu dostum.
Eyvallah. Görüşürüz.
Görüşürüz. Ah, acaba öldü mü? Of, ölmesini çok diledim. Bunun için çok çabaladım. Ah, ölmüş olmalıydı. Kafasına doğru ateş ettim. Bundan kurtulamaz. Bundan kurtulmuş olamaz. Kurtulmuş olamaz. Bundan kurtulmuş olamaz. Onu orada vurduğumu hatırlıyorum. Bu anın bitmesini istemiyorum.
Dostum polisler geldi.
Polisler neden bu işe karıştılar ki? Karışmamaları gerekiyordu. Of. Ah. Ah, çok üzgünüm. Çok üzgünüm. Ah, umarım onu öldürmüşümdür. Of. Umarım seni öldürmüşümdür aşağılık herif. Of. Kaan'dan yine mi mesaj var? Bu mesajlara niye giremiyorum ben? Evet, Kaan'dan bir mesaj gelmiş. Han, adamımız ölmemiş mi? Bu adam nasıl ölmez? Nasıl ölmez?